여러분 안녕하십니까?
Herkese merhaba.
성경 말씀 읽겠습니다.
Birlikte kutsal kitap okuyalım.
성경 말씀은 마태복음 제8장
Kutsal kitapta Matta kitabına bakacağız. 5.
마태복음 8장 5절 말씀
Matta 8. bölüm 5. ayetten itibaren. Eğer bulduysanız 8.
하셨으면 8장 5절부터 제가
bölüm 5. ayetten itibaren.
예수께서 가버나움에 들어가시니 한 백부장이 나와 간구하여 가로되 주여, 내 하인이 중풍병으로 집에 누워 몹시 괴로워하나이다.
İsa Kefarnahum'a varınca bir yüzbaşı ona gelip Ya Rab diye yalvardı. Uşağım felç oldu, evde yatıyor, korkunç acı çekiyor. İsa, gelip onu iyileştireceğim dedi.
가라사대 내가 가서 고쳐주리라.
Ama yüzbaşı, Ya Rab, evime girmene layık değilim dedi.
백부장이 대답하여 가로되 주여, 내 집에 들어오시면 나는 감당치 못하겠사오니 다만 말씀으로만 하옵소서.
Yeter ki bir söz söyle, uşağım iyileşir.
그러면 내 하인이 낫겠나이다. 나도 남의 수하에 있는 사람이 내 아래 군사가 있으면 이더러 가라 하면 가고 저더러 오라 하면 오고 내 종들로 이것을 하라 하면 하나이다.
Ben de buyruk altında bir adamım. Benim de buyruğumda askerlerim var. Birine git derim gider, ötekine gel derim gelir, köleme şunu yap derim yapar.
예수께서 들으시고 기이히 여겨 쫓는 자들에게 이르시되 내가 진실로 너희에게 이르노니 이스라엘 중 아무에게도 이만한 믿음을 만나보지 못하였노라.
İsa duyduğu bu sözlere hayran kaldı. Ardından gelenlere, size doğrusunu söyleyeyim dedi. Ben İsrail'de böyle imanı olan birini görmedim.
또 너희에게 이르노니 동서로부터 많은 사람이 이르러가되 이르러 아브라함과 이삭과 야곱에 함께 천국에 참여되니와 나라의 본자손을 바깥 어두운 밤으로 쫓겨나 거기서 울며 이를 갈음이 있으리라.
Size şunu söyleyeyim. Doğudan ve batıdan birçok insan gelecek. Göklerin egemenliğinde İbrahim'le, İshak'la ve Yakup'la birlikte sofraya oturacaklar. Ama bu egemenliğin asıl mirasçıları dışarıdaki karanlığa atılacak. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacak.
예수께서 백부장에게 이르시되 가라, 네 믿음대로 다 될지어다 하시니 그 사람이 그 시로 하인이 나으니라.
Sonra İsa yüzbaşıya git, inandığın gibi olsun dedi. Ve uşak o anda iyileşti.
거기까지 읽겠습니다.
Evet, 13. ayete kadar okuduk. Herkese merhaba.
안녕하십니까? 우리가 삶을 살면서
Biz bu hayatı yaşarken
이제 처음에 어린아이 태어나면 엄마 젖꼭지를 빨고 엄마하고 대하게 되고, 먼저 자라면 이제 방 안에 기어 다닐 줄 알고 학교 다니면 친구들도 만나고, 좀 더 이제 자라면 뭐 이렇게 활동도 많이 하고 군대도 가고 삶이 조금 넓어지는 거죠.
ilk başta birer küçük bebekler olarak dünyaya gelir, annemizden besleniriz. Annemizle konuşmaya başlarız. Sonra yetişiriz, emeklemeye başlarız, okula gitmeye başlarız, arkadaşlar ediniriz. Ve birazcık daha yetişiriz. Daha farklı aktiviteler yapmaya başlarız, askere de gideriz. Bu şekilde hayatımız birazcık daha genişlemeye başlar.
근데 이제 세상 사람들이 다 삶의 폭을 넓히는데 하나님은 믿음이 없으니까,
Evet, bu dünyanın insanları bu şekilde hayatlarını genişletir. Ancak Tanrı'ya olan imanları yüreklerinde olmadığı için, eğer Rabbim benimle birlikte ise, bana yardımcı olup beni koruyor ise
만일에 하나님 나와 같이 계시고 나를 지켜 도우신 줄 알면 크고 적은 문제가 있을 때마다 하나님을 의존하고 기도하고 하나님께서 해결함을 받는데,
ve buna gerçekten inanıyorlar ise, Tanrı'ya dayanırlar, Tanrı'ya dua ederler.
대부분 사람 믿음이 없기 때문에 내가 기도하면 하나님 들으실까 형식적으로 기도 좀 해본 사람도 그러지만, 실제로 내가 당면한 이런 문제를 가지고
Ama birçok insanlar imana sahip olmadığı için ben dua edersem Rab işitecek mi? Formaliteden öylesine dua ederler ama asıl olarak karşılaştıkları sıkıntılar aracılığıyla Tanrı'nın önüne çıkmazlar.
예수님이 세상에 계실 때 여기 있는 사람이 간구해서 중풍병자
İsa Mesih bu yeryüzündeyken, evet, bu adam
내 하인이 중풍병에
Uşağım felç oldu, evde yatıyor.
집에 누워 몹시 괴로워하나이다.
Korkunç acı çekiyor.
중풍병자가 있으면 예수님이 나와서 은혜를 얻을 수 있는 그런 기회가 되는 거죠.
Evet, felçli adam, felçli adamın efendisi daha doğrusu İsa Mesih'in önüne çıkmış dua ediyor iyileştirilmesi için.
근데 사실 사람들이 솔직하게 말하면 아프면 병원에 가지 주님 앞에 기도받으러 안 가잖아요.
Açıkçası insanlar hastalandıklarında
대부분 그죠. 그 중에 어떤 사람들은 병원에 가서 낫다 고치다고 안 되니까 또 교회 목사님 찾아 기도해 달라고 그런 경우도 있고 그렇지만은 실제로 이제 우리가 예수님을 믿는 믿음이나
hastaneye giderler, Rabbin yanına gitmezler değil mi? Bazı insanlar kiliseye giderler, bazı insanlar hastaneye giderler, iyileşemedikleri için kiliseye gelirler. Bizim İsa Mesih olan imanımız ve sahip olduğumuz düşüncelerimiz çok farklı.
우리가 가진 그 생각은 많이 예수님 다른 거예요. 예수님은 예수님 믿으시기 때문에 아, 내가 고쳐주리라.
İsa Mesih'e iman ettiğimizde,
예수님 믿으시기 때문에 그렇게 할 수 있었기 때문에 이렇게 말씀하시지만
İsa Mesih'e iman ettiğimizde İsa Mesih iyileştirecek diyebiliriz.
실제적으로 우리가 삶을 살면서 믿음이 없어서 많이 고민하고 괴로워하고 어려움 당하는데
Ama bu hayatı yaşıyorken imanımız olmayınca tabii ki de çok zorlanırız. Çünkü dayanacak yerimiz olmaz.
정말 여러분 내가 어떤 인간적인 면 여기서 볼 때 이 사람의 하인이 가로되 예수께서 가버나움에 들어가신 한 백부장이 나와 간구하여 가로되 주여 내 하인이 중풍병으로 집에 누워 몹시 괴로워하나이다.
Sevgili kardeşler, insani olarak baktığımızda bu kişinin uşağı, evet, İsa Mesih Kefarnahum'a varınca bir yüzbaşı ona gelip "Ya Rab" diye yalvardı. Uşağım felç oldu, evde yatıyor, korkunç acı çekiyor.
그래서 내가 가서 고쳐주리라고 예수님 말씀하셨어요.
İsa, gelip onu iyileştireceğim diyor.
그리고 이 백부장이 대답하기를 주여 내 집에 들어오시면 난 감당치 못하겠사오니 다만 말씀으로만 하소서.
Ama yüzbaşı ne diyor? Ya Rab, evime girmene layık değilim. Yeter ki bir söz söyle, uşağım iyileşir.
그러면 내 하인이 낫겠나이다. 나 남의 수하에 있는 사람이요 내 아래도 군사가 이대로 가라면 가고 저대로 오라면 오고 내 사람이 하나예요.
Ben de bir buyruk altında bir adamım. Benim uyrumda da askerlerim var. Birine git derim, ötekine gel derim, gelir gider.
하나님이 살아계시고 예수님이 살아계십니다.
Rab yaşıyor. İsa Mesih de yaşıyor.
그렇기 때문에 우리가 예수님을 믿는 믿음을 가지고 예수님 앞에 나와서 구하면 예수님 분명히 오늘 말씀대로
İsa Mesih olan imanımız yerleşirse yüreğimize, İsa Mesih'in önünde dilersek, buradaki sözlerde yazıldığı gibi, evet, İsa Mesih bu adamın uşağını iyileştirdi.
이 사람의 하인을 고쳐 주었지요. 고쳐 주었어요. 그럴 수 있어요.
Tabii ki de bunlar gerçekleşebilir.
그런데 이제 우리 가운데에서 예수를 믿는 믿음이 있어야 하는데 병원 가는 게 낫지만 내가 견디기.
Ama bizim aramızda İsa Mesih'in imanı olması gerekiyor. Ama bazıları diyor ki hastaneye giderim daha iyi.
그리고 이제 진짜 예수님이 내 병 고쳐주실까?
Acaba İsa Mesih gerçekten benim hastalığımı iyileştirebilecek mi?
고치실 수 있을까? 물론 예수님이 고치시겠지.
Acaba bunu yapabilecek mi? Tabii İsa Mesih iyileştirebilir ama benim gibi bir insanın imanına da karşılık verir mi?
그렇지만 같은 사람이 어떻게 믿음이 있어야 고치실 수 있, 이런 많은 생각들 속에 있는 거죠.
İnsanlar tabii ki de bundan şüphe ediyor.
그런 것들은 예수님과 우리와의 관계가 가깝지 않아서 그런 일이 일어나는데,
Evet, bunun gibi şeyler İsa Mesih ve aramızdaki ilişki yeterince yakın olmadığı için gerçekleşiyor.
만일에 예수 중풍병자를 고치는 걸 여러분 보고 듣고 또 그걸 알았다면
Eğer İsa Mesih'in felçli adamı iyileştirdiğini bizzat kendi gözlerinizle görseniz, duysanız,
중풍병자가 있으면 당연히 예수님 나와서 이야기했겠죠.
buradaki felçli adam
오늘 나오는 여기에 보면은 이런 예수께서 가버나움에 들어가신 한 백부장이 군인을 100명을 거느리고 사람이 백부장이 나와 간구했어요.
ne diyecek? İsa Kefarnahum'a varınca bir yüzbaşı. Evet, yüzbaşı demek 100 tane askeri olduğu anlamına geliyor. Yüzbaşı ona gelip Ya Rab diye yalvarıyor.
이 사람 백부장이기 때문에 싸워서 이긴다면 뭐 자기 하인이 병든 거 금방 고칠 수 있는데 병은 주먹으로 싸워도 되는 거야, 총으로 쏘아 되는 거야, 칼로 찔러 되는 게 아니잖아요.
Bu adam yüzbaşı olduğu için. Tabii ki de uşağının hastalığını eğer kavga ile bir savaş ile yenebilse tabii ki de yapabilir. Ama hastalık böyle bir şey değil.
그래 이제 백부장이지만 자기 하인의 병을 고치지 못하고 있다가 이 백부장의 마음이 어떤 마음이 들느냐면은,
Kendisi her ne kadar bir yüzbaşı olsa da uşağının hastalığını iyileştiremiyor. Ancak düşünüyor ki
만약 예수님이 우리와 같이 계셔서 내가 예수님께 구하면
eğer İsa Mesih bizimle birlikte olursa, İsa Mesih'ten diler isem, İsa Mesih hastalığı iyileştirebilecek yetkinliğe zaten sahip.
예수님은 능히 고칠 수 있다는 그런 믿음을 갖게 된 거예요. 그리고 이 백부장은 다른 얘기 안 하고 이렇게 말하지요.
Bu yüzbaşı başka bir şey demiyor.
주여, 내 하인이 중풍병으로 집에 누워 몹시 괴로워하나이다.
Şöyle söylüyor. Uşağın felç oldu, evde yatıyor, korkunç acı çekiyor.
가로되 내가 가서 고쳐주리라. 예수님 내가 가서 고쳐줄게 그렇게 말했어요.
İsa gelip onu iyileştireceğim diyor. İsa diyor ki geleceğim ve onu iyileştireceğim.
근데 백부장이 말하기를 아니요.
Ama yüzbaşı ne diyor? Ya Rab,
말을 다만 말씀으로 하옵소서 내 하인이 낫겠나이다.
evime girmene layık değilim. Yeter ki bir söz söyle, uşağım iyileşir diyor.
백부장이 가로되 주여, 내 집에 들어오시면 난 감당치 못하겠습니다.
Ya Rab, evime girmene layık değilim diyor.
예수님 같으면 우리 집까지 오실 필요가 없습니다.
Senin gibi adamın, senin gibi Tanrı oğlunun evime gelmesine bile gerek yok.
그냥 말씀만 해도 낫습니다.
Senin bir sözün bile yeter.
말씀으로만 하옵소서 내 하인이 낫겠사옵나이다.
Sadece söz söyle, uşağım iyileşir.
이제 사람마다 믿음의 차이가 그런 거예요.
Evet, tabii ki de her insanın iman farkı var.
뭐 부부 사이도 못 믿는 사람이 있고, 친한 친구 사이도 못 믿는 사람이 있고, 사람은 자기 자신은 잘 믿지요.
Karı koca arasında da karısına, kocasına inanamayan, arkadaşına inanamayan insanlar var. İnsanlar kendisine çok güvenir tabii.
그렇죠? 그런 사람이 많아요.
Böyle insanlar var.
그런데 이제 백부장이 딴 건 모르지만은 예수님을 알고 있어요.
Ancak buradaki yüzbaşı başka bir şey demiyor ama İsa Mesih'i tanıyor.
그러니까 이제 백부장이 예수님께 나아가서 뭐라고 말하냐면 이렇게 말해요.
Bu yüzden bu yüzbaşı İsa Mesih'e ne diyor? Şöyle söylüyor.
주여, 내 하인이 중풍병으로 집에 누워 몹시 괴로워하나이다.
Uşağım felç oldu. Evde yatıyor. Korkunç acı çekiyor.
아, 그래, 네 하인이 중에 괴로워하지.
Öyle mi? Demek ki uşağın felç olmuş, acı çekiyor.
내가 가서 고쳐줄게. 이 백부장이 뭐라고 말해요?
Gelip onu iyileştireyim ama yüzbaşı ne diyor?
주여, 그리 마옵소서.
Ya Rab, böyle yapma.
오시지 마십시오.
Evime girmene layık değilim.
주님이 우리 집까지 온다면 멀고 힘들고 그런데 그냥 말씀으로만 하옵소서.
Yeter ki bir söz söyle. Çünkü senin ta evime kadar gelmen yorucu olur. Bir söz söyle, bu yeter.
주님은 전능하신 하나님이니까 꼭 우리 집까지 안 오셔도 말만 해도 온천한 만물이 예수에 복종하는데 그 병이 왜 안 낫겠습니까?
Sen her şeye yetkin Tanrı'nın oğlusun. Evime kadar gelmene gerek yok. Yeter ki bir söz söyle. Ölmek üzere olan uşağım iyileşir. Neden iyileşmesin?
이 믿음의 차이를 이야기해 주고 있는 거예요.
Evet, bu iman farkını görebiliyoruz.
우리도 우리가 당하는 크고 적은 어려움도 있고 문제가 있고 한데
Evet, karşılaştığımız küçük büyük sıkıntılar var.
내게 예수님이 계시는데
Eğer bizde İsa Mesih varsa, İsa Mesih çarmıha gerildi ve benim için çarmıha gerildi.
예수 십자가에 못 박혀 내 죄 사하신 거 믿는데
Ben buna iman ediyorum.
이런 예수 물론 병을 고치겠지만
Evet, Rabbim tabii ki de hastalıkları iyileştirebilir ama benim gibi bir insanın imanına da karşılık verir mi?
우리 아이 아픈 걸 고칠 수 있을까? 예수님이 고치실 수 있겠지.
Benim gibi bir insanın hastalığını iyileştirebilir mi?
그럼 내가 믿음을 가지, 내가 정말 그런 믿음을 가졌는가?
Tabii ki de iyileştirebilir.
그런 게 잘 되지 않기 때문에 우리는 이제 그 예수님을 의지하고 더 편리한 우리 인간 방법들을 선택하고 있는 거예요.
İşte bazen bu şekilde çıkmaz yollarla karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla İsa Mesih'e iman etmektense kendi rahat hissettiğimiz yolları tercih ediyoruz.
근데 이 백부장은 예수를 어떻게 아는 잘 모르겠지만은 예수님께 대해 정확히 알고 있는 거예요.
Ama buradaki yüzbaşı farklı. Nasıl İsa Mesih'i tanımış bilmiyoruz. Hangi yollardan tanımış bilmiyoruz ancak
이 성경의 백부장이 뭐라고 이렇게 말해요. 백부장이 대답하여 가로되 주여 내 집에 들어오심을 나는 감당치 못하겠사오니.
ne diyor? Ya Rab, evime girmene layık değilim.
예수님 같으신 분이 우리 집에 오시면 내가 어떻게 감당할 수가 있겠습니까?
Yeter ki bir söz söyle. İsa Mesih, senin gibi yüce bir insanın evime gelmene ihtiyacı yok. Senin çünkü tek bir sözün bile yetiyor.
주님 오시면 제가 주님 대접하는 걸 감당치 못하겠습니까?
Ben
다만 지금 말씀을 하십시오.
seni evime çağırmakla sana rahatsızlık veremem.
그러면 확인이 낫습니다.
Ama senin tek bir sözün uşağımı iyileştirecektir.
이 백부장의 마음속에 어떤 마음이냐면 저 예수님은 하나님의 아들이신데
Evet, bu yüzbaşının yüreğinde ne var? İsa Mesih Tanrı'nın oğlu.
무슨 병을 못 고치죠?
Hangi hastalığı iyileştiremesin?
말씀하면 다 나을 수 있는데 그런 확실한 마음들이 있는 거예요.
İyileştirebilir. İşte bu şekilde kesin bir şekilde iman ediyor.
백부장은
Evet, yüzbaşı
예수님 앞에 와서 우와 중풍병을 낫게 해달라.
İsa Mesih'in önüne çıktı. Kendi uşağının felç hastalığını iyileştirmesini rica etti.
예수님 내가 가서 고쳐드리려고 합니까?
İsa Mesih evine geleyim iyileştireyim dedi. Ama İsa Mesih ne dedi?
아, 예수님 오시지 마시고 집에 오시면 나 감당이 안 돼.
Ya Rab gelme. Evime gelmene layık değilim.
그냥 말씀을 하십시오. 그러면 되는데 뭐 오시려고 합니까?
Tek bir söz yeter.
예수님 진짜 와.
İsa Mesih gülüyor ve diyor ki sen gerçekten de imanlısın. Tamam, uşağın iyileşsin diyor.
그 예수님 오늘도 눈에 안 보이지만
Evet, İsa Mesih, buradaki bu İsa Mesih şu anda gözümüze gözükmüyor ama her zaman aramızda yaşıyor.
믿는 능력
İsa Mesih yetkinlikle çalışıyor.
성경을 읽으면 말씀을 읽고 구하면 하나님 역사하시고 은혜와 축복을 주십니다.
Kutsal kitap okuyup Tanrı sözlerini yerine getirir. Tanrı sözüne iman ederseniz Rab size bereket verecektir.
저는 어릴 때 남의 집 감도 따먹고 사과 따먹고 해서 지옥도 벌벌 떨었어요.
Ben küçüklüğümde başkalarının evine girip hırsızlık da yaptım. Cehenneme gideceğimden çok korktum. Ama kutsal kitaba baktım.
성경을 보니까 예수 내 죄를 십자가에 못
İsa Mesih benim günahlarımdan dolayı çarmıha gerildi.
내가 남의 집 감 따먹은 죄도 사해졌고 사과 따먹은 죄도 사해졌단 마음이.
Ben başkalarının bahçesinden hırsızlık yaptım ve bu günahlarım da yıkandı.
그리고 앞으로 살면서 또 이런저런 죄가 있는 그 주님의 은혜로 사함받고 그리고 예수님께 내 모든 죄를 사했으니까 하늘나라 가는 것도
Ve bundan sonra yaşadığım süreç boyunca işleyeceğim tüm günahlar da İsa Mesih'in lütfuyla yıkandı ve ben günahlarımdan arındım. Ben cennete gideceğimden asla şüphe etmiyorum.
여러분 모두가 이제 예수님을 내가 내 죄를 사할 수가 없어.
Hepiniz İsa Mesih'e iman etmeniz gerekiyor. Ben kendi günahlarımı yıkayamam. İsa Mesih'in yapması gerekiyor.
예수님이 하셔야 하고 내가 병을 고칠 수 없고 내가 천국 갈 수 없어.
Ben hastalıklarımı iyileştiremem. Ben cennete gidemem.
예수님이 하시면 나는 할 능력이 없지만 그래서 예수님이 내가 할 것 좀 예수 안 믿었는데 내가 못하니까
Ama İsa Mesih yaparsa her şey mümkün. Benim buna yetecek gücüm yok. Ancak İsa Mesih yapabilir.
İsa Mesih'e iman ettiğimiz sürece İsa Mesih yapabilir.
예수님을 믿는 겁니다. 그래서 여러분 모두 하늘에 갈 수 있는 귀한 은혜와 복을 받는 여러분 되시기를
Bu yüzden sevgili kardeşler, cennete gidecek tüm lütfa, berekete sahip olmanızı umut ediyorum. Teşekkür ederim.
감사합니다.